Bir adam Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzur-u âlisine geldi ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, seni canımdan da çok seviyorum. Seni malımdan, mülkümden de çok seviyorum. Böyle demiş. Muhabbetini böyle anlatmış bu zat. Ve demiş ki, evimde otururken aklıma sen düşüyorsun. Yerimde duramıyorum. Seni görmek için kalkıp yanına geliyorum diyor. Muhabbete bak. Aklıma düşüyorsun, duramıyorum. Gideyim de mübarek yüzünü bir göreyim diyorum. Kalkıp diyor, senin yanına geliyorum. Ama beni üzen bir şey var diyor. Yarın ben de öleceğim, sen de öleceksin. İkimiz de öleceğiz. O zaman sen cennete gireceksin. Diğer peygamberlerle beraber olacaksın. Yüksek makamlarda olacaksın. Allah nasip etse de ben de cennete girsem bile orada seni göremeyeceğim diyor. Derdim bu diyor. Bu olay üzerine Allah Teala şu ayeti kerimeyi indirdi. Bakınız, o güzel insanın aşkına, şevkine Rabbim cevapsız kalmadı. Onun gibi olan daha nice elhamdülillah ve içinizde böyle nice güzel insanlar var. Onlara cevap vermek üzere Allah Teala Hazretleri Nisa suresinin altmış dokuzuncu ayeti kerimesini indirdi. Buyuruyor ki Rabbimiz, kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, işte onlar, Allah'a ve peygambere itaat edenler, Allah'ın kendilerine nimetler verdiği şu zevat ile beraber olacaklar. Kimler? Peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salih kullarla beraber olacak. Bunlar ne güzel arkadaştır diyor. Elhamdülillah. Bu da ne hoş bir ifade değil mi? Rabbimizin ifadesi. Bunlar ne güzel arkadaş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya zatı bir çağırın dedi. Bunu çağırdılar. Efendimizin yanına geldi. Ona Efendimiz bu ayeti kerimeyi okudu. Korkma, üzülme. Allah'a ve Resulüne itaat ettiğin sürece işte şunlarla, şu değerli insanlarla beraber olacaksın. Allah'ı ve Resulünü sevmek ne güzel şey. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bize bu imanın zevkini tattıran Rabbimize sayısız hamdü senalar olsun. Elhamdülillah.